Bana hâlâ güvenmiyorsun değil mi? Hem de timinle birlikte hayatını kurtarmama rağmen.
O da ayrı mesele. Hangarı havaya uçuracaklarını nereden biliyordun?
Bana hesap mı soruyorsun? Oysa ki şu an yaşadığın için bana teşekkür etmen gerekirdi.
Sen öyle olduğunu zannet. Ne sen ne de senin gibileri hiçbir Türk askerinin teşekkürünü hak edemez.
Peki. O zaman istihbarat sağladığım ve hayatını kurtardığım için çok özür dilerim.
Mithat'ın kim olduğunu söyle yeter Nadia.
Bilmiyorum. Kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum Ali.
Nadia yalan söyleme bak, bu işin şakası yok. Sedef de bulaştı Mithat'a.
Yok artık. Onu da benden bilmiyorsun herhalde değil mi?
Belli olmaz sana tanımadığın apaçık.
Ne yaparsam yapayım senin güvenini asla kazanamayacağım değil mi?
Ben bir muhbire güvenmem ve senin için de asla taviz verecek değilim.
Ali ben...
Arabaya gel, burada konuşmayalım.
Bırak kolumu. Ben gelmiyorum.
Nereye gittiğini zannediyorsun?
Seni ilgilendirmez. Ha, annenin evine neden geldiğimi sormuştun. Söyleyeyim. Hayatta kalıp kalmadığını öğrenmek için geldim. Senin için bir önemi var mı bilmiyorum ama benim için değerlisin. Pardon, değerliydin. Ama değmezmiş. Hoşça kal Ali Yüzbaşı.